Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çakma Hello Neighbor oynuyoruz. Aslında ben birazcık tablonun arkasında gizemleri çözdüm de. Bir çık ya oyundan. İşte bakın, işte çıkış yok orada arkadaşlar. Size bunu göstermek istedim de. 2018 yılının ilk yapımcısı. Bu oyunu ben yapmak isterdim ha. Çakma Hello Neighbor'a çok benziyor. Adı Angry Neighbor. Paralı oyun. Oyun 8 lira. Play Store'da 8 lira. İşte ücretsiz bir şekilde indirilir mi diye bilmiyorum da ücretli işte. 8 lira. Ucuz yani. Alabilirsiniz oyunu. Ucuz. Çok da ucuz. Neyse. Biz gene de başlayalım. Bak. Bakın şimdi kaydedilmiyor. Kayıt olunmuyor. Bakın işte ilk başını göstermek istiyorum ben size. Şöyle posta kutusundaki işte elektriği aktifleştirdik. Uyuduk, kalktık. Ve bakın şimdi şu gizli yer. Bakın ben araştırdım birazcık. Oyun bitmiyor arkadaşlar. Yani işte bir tane şey var. Balyozla oraya kırmamız gerekti. Çek işte. Oh, araba çarpacak bana. Bir de geliyormuş. Gelirse zaten ben onun kafasına kürekle dalarım. Aa, kürekle. Kapan. Kapanı alamıyorum. Bak. Arkadaşlar işte. Bakın bakın üstte bir tane çanta gibi şey var. Bir tane bavul var arkadaşlar. Sol üstte bavul bir tane diye bir şey var. Ona bastım, tıkladım. Levye, kürek, tamam. Levye şuralar. Kürekle ne yapabiliyor? Kürekle bir şey yapamıyor. Ben bunu gene de komşunun kafasına fırlatırım ama. Levye zaten bu oyunda çok önemli. Arkadaşlar. Da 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 dam. Kürekle oraya kırmam lazımdı.
Şuraya da kır. Arkadaşlar. Şurayı da kırmam lazım. Şurayı da. Kırmayanlar. O zaman gir. Ta. Aa, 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 aa. What? Bu ne oğlum? Bir fırlat bakalım. Ana, sonsuz kutu şeyi. Şuraya depola şunu. Şuraya depola, depola, depola. Depola, depola, depola. Şimdi öldüğümüz zaman ihtiyacımız olur buna. Bir daha çıkmıyor arkadaşlar. Ben birazcık öldüm, denedim.
Almost 50 of them had to be rescued by helicopter.
Komşu.
One plunged right back
Ben seni öldürecek.
second time. And here, a news cameraman jumped from his helicopter into 12 feet of water to avoid
Şeref. Lan gördü lan. What? Kaç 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 kaç. Geliyor valla. Tipe bak. Ananı avradını. Korktum lan. Gelmiyor sandım, geliyormuş. Zıpla zıpla. Lan sen ne işe yaramaz şeysin. Tipe bak şuna.
Water started rising up. We had no other choice but get out of the car and hang on.
Bir tane cam kırdı, ses duydum. Saklan şuralarda, sökülmüyor. Korktum ha bayağı bir.
50 of them had to be rescued by helicopter. One plunged right back in. He survived to be rescued a second time. And here, a news cameraman jumped from his helicopter into
Tüylerim diken diken oldu. Kol kullarım yani. Ay. Ben sen uykuda. Ananı avradını. Küfür ettim. Niye? Onu. Koş lan. Anan. Söveceğim bak. İyi ki depolamışız. Bak şunu şuraya. Birazcık daha depola. Şu garajdan levyeyi almamız lazım. Levye çünkü oyunda çok önemli.
one plunged.
Levye oyunda bu kırmızı şeyden daha önemli olmasa da gene de önemli.
Sen ne kadar çok uyuyorsun. Allah. Amına koyayım, nereden gördü beni?
Accumulated in a floodplain so rapidly that scores of cars were soon trapped.
Şimdi söveceğim şimdi şuna. Çok sinirlendim sana. Zannediyorsun. Ağzına sıçtımın oyunu. Şerefsiz oyunu. Bari Hello Neighbor'un 3. bölümde araba çarpıyor işte, ölmüyor adam. Araba işte şeyin içinden geçiyor. Adamın içinden geçiyor. Ama bunda ölüyor. Komşudan kaçarken nasıl olacak o zaman bu? Almıyor da bak. Şerefsiz. Gel lan buraya. Kafana levyeyle vuracağım lan.
Erupted with a genuine tropical downpour. Some parts of town got as much as
Geliyorum lan oraya şimdi. Al ses yap. What gördü? Lan nasıl gördün? Nasıl gördün lan? Bana da anlatır mısın? Seni kusturacağım ben. Kusacaksın. Kusturamadım. İncecik lan. Çok kolların var senin. Ölürsün sen.
he survived to be rescued a second time.
Lan git lan artık peşimden.
And here, a news cameraman
Döverim ha seni. Dövemiyorum. Lan ben seni kusturacağım lan. Şurada dolanıp dolanıp duracağım lan. Kusturacağım lan seni. Allah seni. Ne olduğunu da anlayamadım. Bence şu üst kata çıkıp şuradaki kutulardan birini al. Alın arkadaşlar, benim önerim. Yani komşu işte şeyde birazcık. Abi be, beni arabanın arkasına atsanıza.
plunged right back in. He survived to be rescued a second time.
Lan şerefsiz. Görmüyor musun?
And here, a news cameraman jumped from his helicopter
Kaç. Aa, ne oldu lan? Bir tane daha abinin camını kırdım. Ha, no, zo, zo. Neyse. Koş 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 koş. Evine girmem lazım. Dur çabuk. Yakalayacak herhalde.
trapped. Their occupants stranded on the roof of a nearby tree.
Oy!
We were in the car and all of a sudden the water started rising.
Kaç lan. Neyse arkadaşlar. Bu videoluktan bu kadar olsun. Bu işte Angry Neighbor'du. Çakma Hello Neighbor'du işte arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.